Merhabalar arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, bugün sabahın 5.30 kalktık ve her zamanki gibi rutin çiçeklerimi gezeyim derken şöyle bir üzücü olsa ihmal ettiğim bir şeyle karşılaştım. Benim tamamen kendi ihmalim ve kendi nasıl derler? Daha doğrusu arkadaşlar ihmal ettim ben, bir kaktüsümün başına işler geldi. Birkaç günden beri sürekli söylüyorum. Diyorum işte kaktüsümün saksısı küçük gelmeye başladı. Değiştireceğim, değiştireceğim. Aha bugün aha yarın derken en son artık kaktüsüm intihar etmeye kalktı herhalde. Dün akşam çok yoğun yağmur vardı Osmaniye'de. Daha hala da şöyle çiçeklerimizin üzerinde tane tane böyle yağmur zerrecikleri var. Orada çok güzel gözükse de şöyle. Evet, önce güzelliklerle açalım size videoyu dedik ve hayırlı sabahlar, günaydın dedikten sonra şöyle bir kaktüsümü göstereyim. Önce şöyle bir balkonumdaki çiçekleri göstereyim. Evet, ondan sonra da şurada gelelim kaktüsümün son haline. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saksısı küçük gelmeye başladı. Birkaç yıldır aynı saksıdaydı benim kaktüsüm. Toprak değişimi de yapmamıştım arkadaşlar. Çünkü bu görüntüye de kıyamadım. Dedim ki saksısını değiştirirken dedim toprak değişimini yaparım dedim. Gördüğünüz gibi hem balkonum berbat oldu hem de saksısı düşmüş. Mutfak balkonumun penceresindeydi arkadaşlar. Bu tarafa nasıl böyle düştü, ne oldu? Ben de hayretler içindeyim. Yine de şöyle birkaç dal kırılsa da çok az hasarla atlatmış benim prensesim. İyi ki de şöyle etrafının tepesinin tepe kısmından kırılmamış. Evet, bunun saksı değişimini yapacağız. Şöyle hemen iyileştirmeye başlayacağız benim prensesimi. Önce şöyle iki elimle kaldırayım. Tek elimle kaldırsam zarar gelecek. Evet, şöyle kaldırdım. Bayağı da büyük arkadaşlar. Nereden baksanız 1 metreyi geçti artık boyu. Saksısı küçük gelmeye başladı biliyordum ama bir türlü diğer çiçeklerimden fırsat bulamadım. Maalesef ki çiçekleriniz bu kadar çok olursa birazcık geç kaldığınız zamanlar oluyor. Evet, şuradaki böyle 3 tane dalı vardı, o kırılmış. Şöyle ben bunları yine de dikeceğim. En azından ya bir isteyen arkadaşıma veririm ya da bir işime yarar en azından arkadaşlar. Şöyle. Evet, bunları da dikeceğim. Hemen saksısını değiştirmeye geçelim bakalım bu prensesin.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle acil durum masası hazırladık. Sabahın 5'inde, 5.30'unda şöyle gördüğünüz gibi bir masa hazırladım ben. Hemen şöyle boyutunu da göstereyim kaktüsümün. Evet, şöyle bir masayı kurduk, hazırladık, hazırlığımızı yaptık. Ve hemen şöyle bir saksım, Allah'tan evimde hazır vardı. Çiçekçilerin hazır saksısı bulunmaz mı? Öncelikle şöyle drenaj deliklerini açtım arkadaşlar. Ve hemen şöyle boyutta bayağı büyük, uygun, güzel, tam kaktüsüme göre. Ve şöyle bir toprağım benim her zamanki gibi orman toprağı ve çok az da bahçe toprağı ve çok az da arkadaşlar şey vardı, koyun gübreli, yanmış koyun gübreli hazır toprağım vardı. Hemen şöyle göstereyim. Evet, benim orman toprağım bu. Gördüğünüz gibi çam yaprakları, çam kuruntusu içerisinde. Hatta şöyle meşe palamutları bile var, kabukları içerisinde arkadaşlar. Evet, gelelim toprağımızın karışımına. İyice karıştıktan sonra saksımızı ben tamamını böyle tabanına çok az topraktan koyacağım. Çünkü birazcık şöyle olsun, gömülmesini istiyorum. Saksımın tabanına gömdükten sonra kök kısmını daha iyi böyle saracak ve daha iyi güçlendirecek bence. Daha sağlam duracak kaktüsüm. Önce şöyle sabah sabah bir toprak enerjisi alalım. Hemen şöyle birkaç parmak taban kısmına toprak koydum. Ve gelelim şuradaki prensesimize. Şöyle bir bez, eski bir bez aldım arkadaşlar elime. Önce şu dip kısmındaki bu minikleri alacağım. Çünkü bunları da dikeceğim hemen dip kısmına. Bunlar da bir köklenir ya bir arkadaşım ister ona veririm. Şöyle minnacını bile aldım. Şöyle bismillah deyip saksımız zaten Ben bu toprağı birkaç yıldır değiştirmiyordum arkadaşlar. Nereden baksanız 3 yıllık, 4 yılın içine girdik. Bu toprak bundaydı. Gayet de güzel toprağı vardı. Çünkü kaliteli toprakta dikiliydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen saçakları da salmış. Ay, yine de <laughs> kafasını eğiyor. Şöyle ben şöyle avuç avuç koymaya çalışayım. Evet arkadaşlar, geri dönük videolarımı eğer izlerseniz orada da harika çiçek bakımları var. Bu prensesimizi de böylelikle bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız, hatta kanalımıza yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş gelmişler diyorum ve çok teşekkür ederim. Ne iyi de etmişler. Evet, şöyle biraz çevirelim. Kanalımızda çok güzel çiçek bilgileri, harika çiçekbakımları hepsi mevcut. Gönül rahatlığıyla ücretsiz kanalımıza abone olup gönül rahatlığıyla kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birazcık dip kısımlarına bastıralım ki birazcık sıkışsın. Evet, şimdilik beze gerek kalmadı. Evet, benim bu kaktüsüm arkadaşlar sabah güneşi alan balkonumdaydı. Sürekli sabah güneşi alan balkonumda harika yıllardan beri duruyordu. Ama birkaç gündür ben bunu hissediyordum. Dedim ki ani bir aşırı rüzgarda, fırtınada artık çiçeğin başını kaldıramaz oldu. Çünkü saksısı küçük gelmeye başladı. Dedim ki bunun saksısını değiştireyim. Aha bugün aha yarın derken maalesef ki <laughs> dün başına olaylar gelmiş benim prensesimin. Ama Allah'tan fazla kırılmamış. O tepe kısmı kırılsaydı üzülürdüm. Kırılmamış. Sadece yan birkaç dalları kırılmış. Ona da şükredelim. Ve her şerde var bir hayır derler ya. Ben bu prensesim <laughs> kendini atıp yerlere intihar etmeseydi, intihara kalkışmasaydı ben daha ihmal edecektim bu prensesimi. Bunda da varmış bir hayır. Evet, sabahın 5.30'unda çiçeklere haşır neşir olduk yine. Evet, bu kadar yeterli.
Evet, sabah güneşini alan yerde duruyor. Toprak yapısını az önce gördünüz arkadaşlar. Ben tüm çiçeklerimi o toprağı kullanıyorum ve tüm çiçeklerimde çok kaliteli bir toprak olduğu için hepsine çok iyi geliyor. Normalde kaktüs, sukulent toprakları ayrı olur ya. Benimki ayrı değil arkadaşlar. Yani biraz bahçe toprağı, biraz da orman toprağı. Bahçe toprağı birazcık yoğun olsa da orman toprağı yine var. Çünkü aynı yapıda aynı toprağa dikmiştim ben. Yok sukulent toprağı, yoktur kaktüs toprağı. Ben onları pek anlamıyorum arkadaşlar. Ha, yapan vardır. İleride belki ben de yaparım, ben de alırım ama benim şimdilik bu toprağım bana çok iyi geliyor. Yani bütün çiçeklerime çok kaliteli bir toprak. Şu minnacığı bile değerlendirelim. Küçücük. Şuraya koyalım. Evet, şimdi sulamasını yapacağız. Ve kaktüsler her ne kadar güneşi sever biliniyorsa da benim bu kaktüsüm sabah güneşini seviyor. Sabah güneşini alan yerde duruyor. Ha, güneşi sevmez mi? Sever ama şimdi şu anda o ortama alışık olduğu için. Hayırlı sabahlar komşu. Yürüyüşe mi gidiyor?
He.
<laughs> Nazan yok bugün.
Nazan'ı 6'da çıkmazsak şey olmuyor, gelmiyor.
Ha, tamam, güle güle, hayırlı yolculuklar inşallah, hayırlı yürüyüşler. Evet, komşularımız yürüyüşe çıkıyor. Ben bugün sabah sabah normalde 6:30-7 gibi şey yapardım, video çekerdim. Komşular yürüyüşten dönmüş olurdu. Ben bugün <laughs> komşular yürüyüşe çıkmadan bizim bu prensesi böyle görünce hemen videoya başladık. Şöyle birazcık. Evet. Hemen sulamaya geçelim. Toprak kuru olduğu için ben biraz suyunu fazla verdim. Çünkü toprağı baya baya kuru. Evet, her şeyde var bir <laughs> hayır. Bizim bu kaktüsümüzde de yere düştü. Vardır bir hayır. Böyle gördüğünüz gibi sabah 5.30'unda kalktık. Güzelce dikimini yaptık çiçeğimizin. Çok da mutlu oldum. İyi oldu. Evet. Güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım boyuna, boyutuna. Kameraya sığmıyor. Kamera açısına maalesef ki. Şöyle yapalım. Bayağı da uzun. 1 metreyi geçkin arkadaşlar boyu.
Evet, şurada da hemen sardunyamı da koydum. Birazcık renk katsın diye. Bu aralar çünkü balkonumun rengi birazcık soluk. Çünkü kalanşolar, kalanşomangini tamamen kendilerini yeniliyorlar. Bu prensesler. O yüzden artık yerini sardunyalara bırakıyorlar. Sardunyalarda daha ben yeni yeni sardunya aşığı oldum. Arkadaşlar ben sardunya genelde yıllardan beri severim de. Evet, kalanşom vardı sürekli birkaç yıldır. 3-4 yıldır bu kalanşolar benimle beraber. Kalanşolar solduktan sonra balkonum tamamen renksiz kalıyor. Ama yaz aylarında ben normalde Afyon'a gittiğim için o kadar dokunmuyordu o renksizlik bana. Sonra arkadaşlar dedim ki ne, kalanşolar bittikten sonra, solduktan sonra benim balkonum renksiz kalıyor. Ha, yeşilin rengi hakkı ödenilmez ama böyle kırmızılı, pembeli renkleri de balkonumuza görmeye alışık olduğumuz için dedim renksiz kalıyor. Dedim sonradan sardunyalara başlayalım dedik. Sardunyalara başladık. Birkaç tane renk olsun dedik. Hatta çingene şalvarımız var şöyle renk olaraktan. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama hemen şöyle parmağımla göstereyim. Gösterebildiğim kadar. Şöyle şu taraflarda <laughs> arkadaşlar çingene şalvarımız var. Evet, onu da hemen şurada minnacık bir, evet şöyle ablalar hemen şunu da göstereyim. Şöyle minnacık bir çingene şalvarımız da var saksısında. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Bu da farklı bir türü. Saksısı beyaz, kendi kırmızı. O kadar çok tatlı oldu ki prensesim. Evet, şöyle balkonumuzu birazcık birazcık renk katalım dedik. Ve çok da iyi oldu. Frezyalar artık soldu. Şepboylar soldu. Hatta ipek çiçeğim var. Bugün ipek çiçeği videosu çekebilirim arkadaşlar. Ve pervane çiçeği fidanını açtı. Tomurcuğunu açtı. Küçük bir fidandı. Sakız sardunyalarımız şu anda dinlenme döneminde. Bayağı bir yoğun açmıştı çünkü çiçeklerini. Gördüğünüz gibi şöyle sarkaç saksılarda. Onlar da birazcık çiçeklerini bıraktılar, artık dinlenme dönemindeler. Tekrardan güzel güzel bize dönecekler. Evet, bodrum papatyamız dinlenmede. Sardunyalarımız bir ara dinlendi. Yeni yeni tekrardan tomurcuklar veriyor bizlere. İnşallah daha daha da güzel olacaklar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Çiçek konusuna geldiği zaman vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum. İnşallah o güzel vaktiniz, o güzel değerli vaktinizi benimle beraber değerlendirmiş oldunuz. Sıkılmadan izlemişsinizdir. Bugün de böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. En güzel terapi çiçek terapisi arkadaşlar. Herhangi bir merak ettiğiniz bir konu olursa yorum kısmına da eklerseniz oradan cevaplarım. Elimden geldiği kadarınca, yani bilgim dahilindeyse eğer mutlaka cevaplarım.
Evet, kaktüsümüzü de böyle yaptık. Benim prensesimi. Üzüldüm ama dedim ki sonra her şeyde vardı. Her şerde var bir hayır diye hadis var. Her şerde bir hayır saklıdır diye hadis var arkadaşlar. Güzelce gerçekten de öyle. Gerçekten de doğru bir söz, doğru bir hadis, doğru bir kelime. Evet, prensesimizi de böylelikle iyileştirmiş olduk. Hatta böyle ben mesela bunları kıyıp da kopartamazdım. Bunda da varmış bir hayır. Şöyle diktik, köklensin. Nasip olursa bir isteyen arkadaşıma veririm ya da daha olmadı şöyle kenarında büyürse bunlar da şu boşluğu doldurmuş olur en azından. Çirkin görüntüyü kendi yapraklarıyla kapatmış olur. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Instagram hesabımda da takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü reels videolar çekiyorum. Müzik eşliğinde çok güzel sayfamız var. Bu prensesi de göreceksiniz. Şimdi az sonra çekeceğim. Yine videosunu Instagram hesabıma da paylaşacağım. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Hep mutlu kalın inşallah arkadaşlar.